Günün tabii bir diğer en çok konuşulan röportajı Murat Kurum röportajları hep çok konuşuluyor ama asıl bir de Turgut Altınok. Çok sık röportaj vermiyor. Verince de biri verince de pir veriyor hakikaten yani. Bu röportajdan sonra neden çok da röportaj vermediğini anladım aslında. Turgut Altınok'un. Şimdi mal varlığı soruldu. Mansur Yavaş mal varlığını paylaştı ya, ardından Ekrem İmamoğlu da paylaştı. Siz niye paylaşmayacaksınız diye. Turgut Altınok şöyle cevap verdi. 94 yılında aday olduğumda bir gazetenin manşeti Ankara'nın en zengin belediye başkanı diye manşet atmıştı diyor. Mal bizim değil Allah'ın, biz emanetçiyiz. Altınok'un mal varlığı belediye başkanı olmadan önce. Belediye başkanı mal varlığını verirler. Mal varlığın belediye başkanlığının öncesinde. Belediye başkanlığına baktığımızda kayıp var diyor. Ben zaten Keçiören Belediye Başkanı olduğum için mal varlığım orada belli diyor. Ben zaten zenginim diyor ama diyor o da bizim de değil diyor zaten. Allah'ın diyor. Biz Allah'ın emanetçisiyiz. Ben diyor istediğim zaman açıklayacağım. İstediği zaman açıklayacağını söylüyor. Çok enteresan. Allah'ın deyip <laughs> ben istediğim zaman açıklayacağım diyor. Tamam. Siz Keçiören Belediye Başkanlığı yaptınız. Mansur Yavaş da mevcut belediye başkanı. O da ibraz etmişti. O zamanla şimdiki arasında bir fark var mı diye bir daha ibraz ediyor. Benim zenginliğim belediye başkanlığı öncesinde diyorsanız buyurun Ekrem İmamoğlu da gösterdi mal varlığını. Hem de hiç saklamamış, gizlememiş yani. Pek çok arazim var, pek çok evim var diyor adam. Diyor ben zaten işim bu diyor, inşaatçıyım. Dün zengin olmadım diyor, bir şeyden de gocunmuyor. Buyurun siz de paylaşın. Benim değil, bizim değil Allah'ın. Bu da Allah, bu Türk İslam sentezi süper bir şey ya. Abicim birinde her şeyi Türklüğe yıkıyorsun. Birinde Allah'a yıkıyorsun. Türklüğe olmadı Allah'a yıkıyorsun. Allah olmadı Türklüğe yıkıyorsun. Ne var? Her şey var. Hesap verilebilirlik yok yani. Bir şey sorulursa bu Türk İslam sentezinde Türklüğümüz wow falan diyorsun. Başka bir şey wow, İslam Allah falan diyorsun. Hiç hesap vermiyorsun abicim. Tertemiz ya, çok güzel. O kadar kullanışlı ki yani bir ideoloji ki bu. Türk İslam sentezi. Hakikaten seçmen de saf, evet ya şimdi Allah'ın tabii falan. Mükemmel ya. Özgür Özel güzel cevap vermiş.
AK Parti adayına Mansur Başkan mal varlığını ilan etti. Sen de ilan edecek misin demiş. O demiş ki gerekirse ileride ilan edelim. Demişler niye oyalanıyorsun? Demiş ki bakın cevaba bak cevaba. Mal bizim değil ki Allah'ındır demiş. Bahaneye bak. Senin ne kadar bu malının olduğunu Allah biliyor da kuldan niye saklıyorsun? Hey! Kuldan niye saklıyorsun?
Niye sakla? Seçmen, vatandaş adam yerine konulmuyor ki bizim memleket. Kimse adam yerine koymuyor ki. Adam yerine koymadığı için de Allah mallah derim geçiştiririm diyor işte. Ya bir de bu duruma cık oturan video şu.
Bizim mahallede oturan durumu iyi bir abi var. İşte abi dedi işin bittiyse seni eve bırakayım dedi. Arabayla mı geldin? Evet dedi. AVM'nin otoparkına bir indik. Deli gibi bir jipin yanında durdu. Benden büyük jip. Markasını bile söyleyemiyorum. Range Rover mı, Rolex mi? O saat markası mıydı, Rover mıydı? Abi dedim bu araba senin mi? Mülk Allah'ındır dedi. Doğru, inanan insanlarız.
Mal bizim değil Allah'ın. Yani mülk Allah'ın, hepsi Allah'ın.
Ruhsatı kimin abi dedim. Yeryüzünün ve gökyüzünün bütün ruhsatı ona aittir dedi. Tamam o da doğru. Ama bir şey merak ediyorum abi dedim. Bu aracın motorlu taşıtlar vergisini kim ödüyor dedi. Ha onu ben ödüyorum dedi. Dedim abi mülk Allah'ın, vergi kulun. Allah güle güle kullanmak nasip etsin.
Uğur Karaer komik olmayan komedyen de mi? Bence komik ya. Avukat değil mi bu beyefendi? İsmini unutuyorum ama ben gülüyorum ya. Instagram'da takip ediyorum. Gülüyorum. <laughs> Bir kısmı komik yani. Hakikaten tam buraya çok cuk oturdu. Ellerine, kendisinin ağzına sağlık.